Merhabalar, iyi akşamlar diyeyim. Çünkü ben gece mesaisi yapıyorum şu anda mutfağımda ve gece ışığında çekim yapmaya çalışıyorum. Bugün öyle bir poğaça yapacağım ki inanın artık klasikleşmiş bir söz, onu söylemeyeceğim. Fakat lütfen bu poğaçayı deneyin diyeceğim. Ben bugün peynirli ve patatesli yapıyorum. Lor peynirim vardı. Haşladığım patatesi, iki tane patatesi lor peynirin içine rendeledim. Şimdi hamur malzemelerini birlikte hazırlayalım. Bir paket iki yüz elli gram tereyağı veya katı yağ diyelim. Pastane kurabiyesi gibi, poğaçası gibi yapacağım bugün bu poğaçayı. Şöyle zeytinyağım var. Bir çay bardağı, yüz cc'lik diyelim. Ben fazla büyük bardak kullanmıyorum. Küçük çay bardağı olarak kullanıyorum. Şimdi bir yumurta tam olarak kullanacağım. Bir yumurtamın da akını veriyorum. Çünkü sarısını üzerinde kullanacağım. Ben yaparken seslendiriyorum arkadaşlar. O yüzden her ne kadar kusurum olursa affed-, affedin. Ve lütfen açıklamaları okumayı unutmayın. Yaş maya kullanılıyor. Bir paket yaş maya. Ben bugün instant maya kullanacağım. O yüzden burada mayamı aktifleştirmiyorum. Instant mayayı direkt una karıştıracağım. En büyük özelliği hem kabartma tozu hem de maya kullanmamız. Fakat maya bekletilip hamur mayalandırılmıyor. Hemen şekil veriliyor ve bekletilmeden fırın işlemi yapılıyor. Ağızda çok farklı bir lezzet bırakan poğaça ve yedikçe yemek isteyeceksiniz. Hakikaten lütfen bana güvenin ve bir kez olsun deneyin. Yiyen herkes tarifini soracak, emin olun bundan. Yavaş yavaş un karıştıracağım ama öncelikle kabartma tozumu unumla beraber eleyeceğim. Aslında süt kullanmam gerekiyordu. Oda, oda sıcaklığına gelsin diye bekledim. Benim sütüm yoktu, yoğurdum vardı. Sulucaydı birazcık. Sulu kısmını ayırdım daha doğrusu. Bir bardak yoğurt verdim. Su bardağı iki yüz cc'lik bardakla. Hiç fark etmez ama asıl tarifte süt var. Onu söylemeden edemedim. Kabartma tozuyla maya gerçekten birbirine çok yakışıyor. Lütfen deneyin. Şimdi burada üç bardak unum var benim. Yaklaşık büyüklüğüne göre, yaptığınız poğaçanın büyüklüğüne göre yirmi beş otuz adet arası poğaça çıkıyor.
Yumuşak yağlı bir hamur olmalı. E, şeker de tuz da tarafınızdan azaltılabilir. Bu size bağlı. Ama şekerle tuzu beraber kullanıyoruz. Bu zaten poğaçamızın kıyır kıyır olmasına sebep oluyor. Bakın dört buçuk bardak un az geldi. Şimdi bir bardak daha vereceğim ama yavaş yavaş vereceğim. Eğer beni yeni fark ettiyseniz lütfen kanalımda biraz gezinir misiniz? Çok memnun olurum. Birçok tarif var. Mutlaka size uyan bir tarif olacaktır. Eğer poğaça tarifimi beğendiyseniz de sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bütün sosyal medya kanallarında beni aynı isimle takip edebilirsiniz. Mayalı hamurlar ne kadar çok yoğrulursa o kadar başarılı olur. Hamurumun son durumu budur. Şimdi şu şekilde küçük küçük bezeler alacağım. Aşamalarda görüşmek üzere diyorum. Benim ölçüm her zaman avuç içim kadar. Tabii ki daha küçük ya da büyük yapmak size bağlı. Benim avuç içim yirmi gram kadar geliyor arkadaşlar. Bezelerim hazır. Şimdi iç malzemelerini koymak için şu şekilde açacağım. Ve içerilerine iç malzemelerini yerleştirdikten sonra toplu olarak kapatması çok daha pratik oluyor. İç malzemenin az olmasını istemiyorum. Haliyle biraz kabaracak. O yüzden ben bir tatlı kaşığını oldukça dolu olarak iç malzemeyi yerleştiriyorum. Bu şekilde hepsini hazırlayayım. Görüşmek üzere. Fırınımı yüz seksen derecede açtım. beş on dakika ısınacak. Bu arada ben poğaçalarımı kapatıyorum. Her fırın ısınmaktan hoşlanmayabilir. Fırınınızı tanıyorsunuzdur arkadaşlar. Lütfen kendi fırınınıza göre ayarlayın pişirme derecesini. Çok fazla kurutmadan poğaçalarımızı güzel güzel pişirelim. Normalde otuz tane poğaça çıkıyor aslında. Benim bir tane de fazladan oldu. otuz bir tane oldu. on beşerli iki tepsi yaptım. Alt üst ayarda pişiriyorum. Yine yüz seksen derecede pişirmeye devam edeceğim. İlk tepsimi çıkarttım. İkinci tepsiyi biraz fırın sakinleştikten sonra verdim. Bu şekilde kurabiyelerim, poğaçalarım şu anda çok sıcak. O yüzden ellemek istemiyorum. Aslında size de iç dokusunu göstermek istiyorum ama biraz sabredelim bakalım. İnşallah serviste görüşürüz diyeyim.
Şimdi arkadaşlar bakın şurada nasıl dağıldığını görün. Böyle hem yumuşak hem de baklava gibi ağızda eriyen bir poğaçamız. Biraz ara verdim <laughs> yemeyelim diye, fakat gerçekten bu poğaçayı bu hafta ikinci yapışım. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.